Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a 100x star hediyesi mi ne gelmiş? 100 tane star hediyesi gelmiş diye duydum. Günden gündemine, evet, Angelo'muzun açılmasına az kaldı. Evet, 100x. Yo. 10 tane var. Şimdi ben bunları biriktirsem mi? <clears throat> Ha, yok, çıkamıyorum. İlla açmam lazım yani. Bu ödülü almak için yarın da gireceğim. Yok, izlemeyeceğim ben. Arkadaşlar, ben bilerek aşamalı oynamıyorum. Çünkü oynarsam şeyim yok. Yeten karakterlerim yok. Seviyesi. 3 tane daha yapmam lazım. O yüzden olmuyor. İşler vahim. Özel teklif gelmiş. Ama benim şeyim yok. Ne denir? Elmasım yetmiyor. Arkadaşlar, sesim kötü olabilir. Hastayım biraz. Kaç günden beri video gelmediği için de özür dilerim. Arkadaşlar, babam yüzünden, çünkü bende şey oluyor. Ne denir ona? Annemin telefonunda kasıyor, oyunlar falan atıyor. Çekemiyorum. Babamın telefonu daha ideal. Kendi telefonum yok. Ha. Oynayalım. Kim ne kadar yapmış? Bismillah deyip oynayalım o zaman. Mega kumbara gelmiş arkadaşlar. Tam maça başlandığında Bismillah dedim. <laughs> Kendi kendime gülüyorum işte. Benim seçeceğim karakter çok belli bu. Artı biri alalım. Lan bu şey değil de Allah kahretmesin. Aşamalı zannediyorum ben. Aa. Ha, iyi, tamam. Dur bir dakika, çıktım. Neyse, tamam. Ben de aşamalı zannediyorum. Burada ne oynanır biliyor musun? Mike oynamam. Hiç öyle bakma. Bibi oynayacağım.
Zaten yıldız gücüm, star hediyem falan bir şeyim yoktu. Ne anlatıyorsun be abla, iyidir be abi be ablamın abisinin. He. Ama nasıl ezberledim? Gel yavrum. Allah kahretmesin yavrum. Mikrop olsun. Öldürürsünüz herhalde. Edgar'a şaksiyol. Al şunu ağzına. Oyunum dondu. Hayır. Tamam. Oo, kurtulduk. Kule giden bir kaplumbağa gibiyim. Git başımdan, vuramadım. Attın lan. Hadi lan. Geriye oynadım lan. Yes. Nicgaro. Nicgaro.
İlk başta fena vuruyorlar. Abi. En azından onun şeyi az vuruyor. Lan oğlum. Git. Atamazsın sen, ben atarım ancak. Ben de atamıyorum. Arkamdan geliyor çünkü.
Attık be. Kim attı? Şey. Ne denir ona? İsmini unuttum. Crow. <coughs> Aa.
Star hediyesinden
Süper Ender yazdı altın. Ya bari şey verseniz Angelo için ya. Ne güzel olur. Bundan sonra tabii ki de Kit'i seçeceğim. Burada neyi seçerim? Squeak. Ne Squeak? Neyse neyse neyse, boş verelim.
İlk oyunumuzu kazandık mı biz şimdi? Kazandık.
Bir el oynamış olalım arkadaşlar. Daha da oynamam. Başka şeylerime, karakterlerimi 15 yapacağım. Kulübümüze tekrardan diyorum arkadaşlar, katılmayı unutmayın. Konuşamadım. 15 olmayan savaşçı. Ben yaptım Bonnie'yi falan.
Aş.
Ama ilk önce şey yapsak. Poco'yla girek. Nedenini anlayacaksınız. Tek gireyim. Maksimum 10 dakikalık video çıkar buradan.
Bir ben mi altın üçüm? Bam bam bam. Edgar'a Shark Scales geliyor. Öldürürüm ki ben seni. Gel. Gel, can verdim sana. Gel ya, kaçma ya, kaçma ya, kaçma ya. Kaçma ya, kaçma ya. Ben ona can vermiştim. O kabul etmedi. <laughs> Merak etmeyin arkadaşlar. Biliyorum sadece kendime verdiğimi. Eğlencesi de birinci veya ikinci olur. Veya şu an bunu da bile öldürebilirim. Öldürdüm mü? Öldürdüm lan. Ama yükleri şey alacak.
Bilge cennete, Bilge cennete. <clears throat> Cadı seni istiyor.
Tamam, öldü bu orada.
Hayır hayır hayır. Hayır. Hop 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 hop. Hayır.
Karşının da Poco olması çok sıkıntı şu an. Hayır. Hop, Rico var. Ricochet. Hayır, öldürme beni. Hayır. Rico. Bozuşuruz. Bozuşuruz. Vallahi bozuşurum. Öldürdüm. Ama sıkıştım ki ya. Mantıklı oynamam lazım. Oynayamadım, kaybedeceğim. Ben ikinci olurum demiştim. Poco'yla da şey yaptık. Ünüme nereden bakıyordum lan? Ünüm saygınmış. Ben bilerekten. Şimdi ben yanlışlıkla girmiştim arkadaşlar. Kazansaydım video olmayacaktı. Hem şey yapacak karakterim yok. O yüzden hemen çıktım ben. Ay çıkmadım. Takımı sabote ettim. <laughs> Yani hem iyi oynadım hem kaybettirdim. Evet, öyle bir değişik bir şey yaptım. Şimdi balla gireceğim. <clears throat> Bazında 299. Geri be oyun. Geri be oyun. Daracına vur beni lafım olur. Bunun sesini az bir şey açayım mı? Az bir şeycikten bir şey olmaz bence. Tamam, buraya kadar dinlediğiniz yeter.
Şimdi bir şey olur aman diyeyim. Telif melif uğraşamam. Şöyle yapsak daha mantıklı değil mi? Mantıklı. Benim almam lazım. Ultim çok işe yarıyor benim. Gelsem eşitiz şu an. Kanka benim işime yarıyor, ultim de oluyor.
Lafım olur. Daracına vur beni, sözüm olur. Yedi dümene sor beni. Yetti canıma yeter ki anla. Sevdalardayım.
Easy peasy lemon squeezy my friend. Öğrendim bunu Barışçı'dan. İki kazanma serisine ulaştık. Benim 10 kazanma serim yok mu? 10. Maksimum. Bunları da biriktiriyorum arkadaşlar geçenki sezon gibi. Lan bunları kim açtı? Ya. Abi.
Ve şurada.
Evet lan var. Var vallahi var. Bakın. Oha. Varmış lan. Ben de diyorum. Hep görüyorum, karşıma çıkıyor. YouTube'da. Oha. Ama yapamıyorum, dur. Bakın. Şurada hemen Shelly'nin yanında. Yes, Spike'ın çorapları. Bakın şimdi ben bir şey daha göstereceğim. Bakın. Bunun çoraplarına bakın. Süper Hayran Emzin. Çantası Poco. Çorapları Spike. Yanında duran taret şeyin. Jesse'nin. 8 bit. 8 bitin yine aynı çantası galiba. Yok, Poco çanta değil. Poco süs. 8 bit de süse benziyor. Tick'in kafası olan bir şapka. Carl'ın attığı kancalar. Bir de tam telefonuna baktığımızda galiba yanlış görmüyorsam Eve'nin bunu var. Şu içinde duranı var.
Yani. Bazda da X var. Görüşürüz Baz. <laughs> Ben aşı video dışında yapacağım. Aşı yaparım. Pearl yaparım. Mortis belki. Olmaz ama. Mortis olmaz. Olmaz. Olmaz olmaz Mortis. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorumlar atmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ben Mac.